Güzel oldu. 5 dakika demişti. Heh, tam zamanında. Merhaba canım.
Ya sen ne kadar tatlısın sevgilim benim.
<laughs> Canım benim. Hadi gel geçelim.
E sen hep beni böyle karşılayacaksan kapından ayrılmam ben ama.
Bana uyar.
Bakayım şunun tadına.
Hadi geç otur.
Müthiş vallahi.
Ne yaptın bugün? Bulaşıkları da mı yıkadın? Ya bıraksaydım ben hallederdim.
Saçmalama. Ayağın o haldeyken sana iş mi yaptıracağım? Zaten bulaşık dediğin 2-3 çatal bıçak çıktı. Elime yapışmaz ya.
Ya kusura bakma, bu akşam böyle oldu.
E tabii biliyorum. Ayağın sakat diye çağırdım paket servisini. Yoksa kendin yapacaktın yani yemeği.
Maalesef canım. Ayağım iyileşir iyileşmez dışarıda yiyeceğiz yemeği. Çünkü mutfak işlerinde kötüyüm.
Geçen seferden anlamıştım gerçi. Sende yemek yapacak adam tipi yok ki zaten. Neyse ki başka çekici yanların var.
Öyle mi? Neler mesela? Anlatsana.
Mesela mükemmel bir gülüşün var. Ve bana çok güzel bakıyorsun. Ve en güzeli de
Evet.
huzurlusun. Güven veriyorsun. Yeter mi bakalım bu kadarı?
Şimdilik evet. Yalnız benim biraz çok ağrıyor ya. Ağrım var. Tek başıma da pek iş yapamıyorum ben. Vallahi hareket etmem bile zor esasında. Yani bu durumda beni yalnız bırakman doğru bir hareket mi bilmiyorum. Bence bu gece burada kalmalısın.
Bak sen. Engin müdürüm, karşınızda bir avukat var. Lütfen öyle kolay kolay kandıramazsınız beni. Yarın erken uyanacağım, gitmem lazım benim.
Hani güzel gülüyordum, öyle demiştin.
Sözüm olsun diyelim bir dahakine, anlaştık mı?
Anlaştık.